Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün yeni bir oyun buldum Roblox'ta. Bunu oynuyoruz. Azıcık aslında çok azıcık arkadaşlar. Oyun bir de zor yani. Yani bu ne? Yani o kadar da kolay değil bu oyun. O yüzden zaten şunu açabiliyoruz bu arada bedava. Değil mi? Yok değil mi? <laughs> Abi, ama bir dakika, aldığın acaba ne kadar istiyordu? Şaka maka mısınız aga? Abi ama o da bedava. O güzel işte. Sıradan çık. Aa bir dakika. Aa böyle bir şey olursa ben bu oyunu severim. Yani oha varmış. Birleştim üç dört. Artık açıyoruz. Yani ooo nanici çok iyi. Az önce bana epik, epik çıktı arkadaşlar. Bir efsane bir patlatır mıyız ya? Yani evet arkadaşlar. Ooo destanslı dedi. yüz elli veriyor, benim işime yarıyor. Şunu bastık on dördü tamam. Ödüllerden de şunu toplayalım ya. Yani veriyor mu veriyor. Reward atmak da bence önemli çünkü çok hızlı geliyor. Şu petlerimizi de takalım. Nerede? Şunu çıkar. Aga çıkar. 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 Alo, çıkarır mısın? Bu oyunlarda böyle bir oyunlar, böyle oyunlarda benden çok beraber. Heh. Tamam, çok iyi. Şimdi ise o da açmaya devam ediyor. Bir efsanevi isterim. Bir dakika ya, oranlara bak şimdi, bu ne ya? Şundan oranı görünmüyor. Ha, görünüyor. Azmış ya abi, çıkartmalıyız. Az ya. Yok. Tabi birleştirin. En kötü birleştireceğiz. Bu arada onun reward de alayım. elli reward. elli reward. Çok iyi, böyle böyle. Hızlı hızlı iki milyon iki milyon veriyor, çok iyi. Aa, bir dakika, orada bir şey vardı. Bir dakika bir dakika. Bu arada diğer yeri geçmem için bayağı istiyor. Burada bir şey var. Abi çekil ne ya. Tamam. Ben devam ki yapalım. Oo nadir güzel. Efsane ne kadar güzel ya. Bu oyunda hiç efsane çıkartmadım. Hadi. Hadi güzel bir şey ver bana. Hepsi güzel bir şey. Bu ne? Buraya dokununca ne oluyor? Oğlum ben de bilmiyorum, sizin gibi yani. Tabii siz biliyor musunuz ama bilmiyorum. Ay. elli, iki yüz elliyi bas. Hızlı kasıyoruz şu an.
Bayağı hızlı hem de. Donmuşlar. Hmm, bundan açalım bir dakika. Geyikten tamam. Bundan, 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 bundan. Hiçbir şey yapamadık mı ne? yüz tane şey kapasite varmış, güzel. Ya ben reward atmalıyım. Aha tamam güzel. Aha. Abi bir tane bir dakika. Bir tane reward yapıştır, tamam. Aldık şunu. Bu şey diyor. Bunlar özel petler arkadaşlar. Al, verdiğimiz paranın hakkını verdi. Hadi bakalım. Bu arada şu an öyle böyle diğer adaya geçeceğim ben bu arada. Şimdi ben diğer adaya geçeceğim de şuradan bir tane biraz daha açayım ya. Çünkü bir tane ay üç açıyorum. Bir tane aç diyorum. Ha, tamam sıradan yani. Abi sıradan bir tane daha sıradan ver. Bir tane daha sıradan ver bize. Abi ilk defa çıktı bu arada. Domuzcuk. <laughs> Domuzcuk. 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 Tamam. Günlük. Bu ne demek yani? Oo, böyle bir şey de mi çıkabiliyor? Bak ben bunu yeni öğreniyorum. Bak şunun evolunu verdi bize. Bu ne? Bir de takabiliyor. Güzel. Şimdi diğer adaya geçebiliriz. Parayı biriktirdim. Ben hiç yukarı tam başladım. Çıkartmaya uğraşmam yani. Buna bayağı istici çünkü ben bunu on sekiz milyon ver açtım ve bir anda bir milyona geçti. Bakın alamıyorum. Şimdi acımam hazır. Buradan alım. Almadım. Neden almadım? Aldım. Hı. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oo, çok iyi. Yeni yüz elli lobo ejderi. Ohay. İki ne? Hı. Ee, oha. Bir B verdi lan. Bunu almayacağım ya. Almayacağım. Ne zıplayacağım mı ben oraya? <laughs> Kesin zıplarım. Zıplayacağım aslında ya. Bir tane bu petten açmalıyım ya. Hop. Hadi güzel. Allah'tan sıradan vermedi yani. Bakıyoruz bin ver. Tam açmamaya gerek yokmuş. Nadir böyle sıradan nasıl? Tabii güzel de yani. Verdiğim paranın hakkını yemiyorum. Ve vermeye. Bakayım şunu alabiliyoruz değil mi? Alabiliyoruz. Diğer için. Üh. beş milyon ne abi? Tamam. Bu arada şeye de almalıyız evet. Evet. Nereden alıyorduk bunu? Buradan mı?
Daha çok reward açma şey yapmak için. Buradan girmiş ama. Yok, kaçamıyorum. Biraz reward atalım, öyle gidelim. Kaç para şey istiyordu? Bakacağım şimdi buradan. Bak bakayım ne kadar istiyordu. yirmi beş kalmış. Hala alamıyorum yirmi beş K'yı. Biraz daha alalım. Ödülümüzü. Allah çok fazla. Bir daha alalım ödülü. Tamam. Bir daha iki yüz elli tamam verdik, tamam. Şimdi bonus bin, bin reward ayacak şimdi. Tamam. Adalara zıplamaya başlayalım. Ben bununla hiç çok ısrar değilim. Bak tam dibinde olursam, yapamazsam hiç risk atmak yok. Ama bir tane bırakmalıyım ben yedek için. Abi şu bulutlar çok sıkıntı yaratıyor. Abi! Ne oluyor lan? Ne oluyor aga? Ben, bana öyle demediler öyle bir şey. Abi öyle bir şey yok. Dur ya. Tık diye patlıyorsun ha böyle. Hani böyle beş saniyecilik için. Olur ya. Böyle. Abi! Abi gördünüz ben var ben zıplamıyorum ya. Vallahi ya. Abi zıpladım şeye düştüm. Allah aşkına bu oyunda da bozuk yani. Abi öyle bir şey bak ya. Abi oyun bozuk. Oyun bozuk ya. Abi gördün değil mi? Aslında alttan gelirken içinden geçmek lazım yani şeylerin. Çok sinir bozucu. Böyle bir şey yap yaparlarsa bu arada böyle çok sinir olup bu oyunu bırakanlar olur yüzde yüz ihtimalle. Bu arada aga, bu ne? Bir mi? Abi mi? Çok azmış. Bu arada üstüne şey yazıyor. Ne, ne kadar verdiğini vay. Vay anasını sen. yüz elli ne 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 kadar verdikleri üstünde yazıyor deli. O F ne? Birazcık reward atalım yani. Revert'ümüz de bu kadar. Orada oyun sesini kapat. Ay. Tamam, reward atamıyorum ama iki yüz elli bir K lazım. Biraz da pet açalım da. Çok zor bu oyun kardeşim bak. Biz çift zıplamayı da almak lazım. Her şeyi almak lazım. Gerçekten. Ama yani. Kestim. <laughs>
Abart abi abart abart.
Aa, bu iki
Mi istiyordu? Ben üç aldım. iki milyon yani.
Tuk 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 tuk. Efsane. Bir verme ya. İstemiyorum ben öyle bir şey demedim ya zaten. İşime yaradığını dua ediyorum. Ee, bunun arasında neden böyle fark var? Oğlum bana şey ver şey. Bana hayvan var hayvan. Ayıp oldu.
Abi ben ama bunlar sorun iki, bir tane almak istiyorum. Hayır bir tane daha.
O zaman ben abi abi vallahi böyle bir şey yok ya.
Çok sinirlendim. Ben yüz seksen yani.
Bu, ne oluyor? E, ne oldu? Bir kart aldım. Dam aldım. Bir dakika. Ben iki yüz elli iki yüz elli diyeceğim. Bir dakika. Hesaplamam. Oo, adı bir çok iyi. Oo, ben bir sürü açacağım ondan. Aha bir dakika oğlum bir tane. Abi çok. Hadi aç. Nadir. Çok güzel yeniden.
Vay mega gitti. Mega gitti.
Hadi oğlum. Oo, çok iyi. Destansı çıktı ve en iyi destansı mükemmel işte. Güzel yani bundan iki tane çıktı. Bundan da bir tane daha açabiliyorum. Açtım mı? Satın benim. Biz bunlara yakında şey yapacağız. Aga. Hmm, ne diyelim? Ev, ev yapacağız. Ama bir tane ev yapılıyormuş. Çok kötü. Diyebilirim yani.
Bakalım. Bundan iki tane çok iyi. Tamam. Güzel yani.
Oo, dört yüz veriyor oğlum bu. Bayağı veriyor oğlum bu. Bayağı hem de. Tamam. Ben şunu da koyayım. Bunu da koyayım. Tamam arkadaşlar. Ben videoyu kapatayım yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağda video var. Solda video var. Hadi izleyin. Ee, like at, atmayı, abone olmayı unutmayın. O kadar uğraşıyoruz. Biz boşuna mı uğraşıyoruz bundan ya. Tamam, görüşürüz. Bay bay.